Bu reklamları görüyorsunuz. Sayın Beyazgül Büyükşehir Belediye Başkanı, evinize hoş geldiniz. Evimize girdik, evimiz çamur içinde. Ulan Allah'tan korksun. Beyazgül.
Bu görüntüler gördünüz. Çünkü öbürü şey ayakkabımıza ya. Araba giremiyor.
Şimdi burası Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin binasının bunun altında bulunduğu ve otopark. Hem belediyenin hem vatandaşların kullandığı otopark ve bir ay öncesi sel oldu.
1,5 ay.
1,5 ay mı? İşte bu kadar uzun süreden beri sel olduğu halde bugün 2 Mayıs ve halen buralardaki temizlik yapılmamış.
15 Mart'ta.
Düşünün, büyükşehir çalışmıyor, çalışmıyor. O billboardlara baktığınız zaman billboardlardaki ilan reklam vergisine ve o kadar ilan reklam vereceğine gelse buradaki bu otoparkı temizlesin. Yazık günah. Yazık günah. Bakın işte perişan. 45 gün öncesi olan selin işte otoparkı bu. Perişanlık. Yani burada büyükşehir kendine hizmet edemiyor. Vatandaşa nasıl hizmet edecek? Şanlıurfalar nasıl bunlara oy veriyor onu anlamış değilim ya. Perişan. Bakın işte. Kendine hizmet edemeyen, kendi otoparkını temizleyemeyen bir büyükşehir belediyesinden ne beklenir? İşte rezalete bakar mısınız? Yani aslında burada büyükşehir bu hizmeti veremiyor. Eğer izin veriyorsa İstanbul Büyükşehir Belediyemiz, efendim Ankara Büyükşehir Belediyemiz gelir bu hizmeti de verir.
Buradan buraya kadar geldim. İstanbul'dan buraya kadar geldim.
Efendim burası Büyükşehir, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye kapısı orası. Biraz önceki işte çamur içerisinde kalan 45 gün öncesi sel nedeniyle maalesef otopark halen perişanlık. Yani burada belediyenin otoparkını temizleyemeyen bir büyükşehir belediyesinden Şanlıurfalara hiçbir hayır gelmez. Artık yeter ya kardeşim.
Tabii.
Şuran fotoğrafını çek Erol'cum başkanım. Şunlar belediyenin otoparkı başkanlık sistemi, işte başkanlığın olduğu yer.
Başkan orası işte. Burası. Onun aracı yeri bak.
Burası
Şeyi de çek. Görüntü bak şeyi de.
bu belediye başkanlığının şurası değil mi?
He he. Ama onun bakalım araçların yeri.
Efendim şurası belediyenin başkanlık araç park yeri. Resmi plaka yeri.
Burası Şanlıurfa Belediye Başkanlığı'nın araç park yeri değil mi arkadaşlar? Şanlıurfa Belediyesi'nin araç park yeri.
Kolondaki yazıyı aldın mı? Başkanlık araç parkı alanı diye.
Evet. Burası değil mi? Efendim burası işte yazıyor resmi araç park alanı. Yani Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin resmi araç park alanı. Bir ay öncesi burada bu sel felaketi oldu. Çamura bakın. Yani düşünün, burası belediye kendi araç yerini temizleyemiyorsa halkın nasıl hizmet edecek? Yani buraya yazık günah ya. Bir ay olmuş, bir ay.
Elektriği okuyamadım. Okumadığı için de biliyorsun benim 2 kilovattan sonra iki katı hesaplanıyor.
Canım benim o batakları çek hepsini.
Otoparkın ana.
Bak batak gittikçe artıyor.
Yani işte bak bu için ileri fazla gitme. Ama buraya kadar gel ki şey görünsün. Onun dışında.
Araç park yeri. Araç park yerine bakar mısınız? Yani selin üzerinde 45 günlük süre geçti. Halen perişan.